Orayı da aldık. O zaman şimdi final görevine mi geldik? Şey görevine, e, basımhane görevlerine mi geldik? Başka da kalmadı galiba. En zorlandığım görev işte az önceki görevdi bence. Bu zamana kadar öbür onlardan hariç hiç zorlanmadım bu kadar. O zaman basımhaneyi mi alalım artık? Bitti mi? Burası bitti. Basımhane için bir mekanları gezip paraları toplayalım. Şuradan taksi durağını gördüm. Önce bir taksiye gidelim. Alalım paramızı. Zaten kaydettik artık. Rahat rahat dolaşabiliriz. Kasadan aldık paramızı. Burada da hep bana saldırıyorlar ya. Şimdi yol üstünde bir de bizim dondurmacı vardı. Dondurmacı için öbür yola mı gidiyorduk? Neyse yolları karıştırmayalım. Garaj nerede? Garajın yerini bilmiyorum ben. Garaj dediğin neresi? Ee, Eskişehir'de mi bu şehirde bir yerde mi? Garaj elli bin ucuz. elli bin ise gene paraları toplayalım biz. Çünkü elli binimiz yok şu anda. O zaman yoldan başlayalım. Buradan devam edelim. İleriden dondurmacıdaki paramızı alalım. Garajda da görev var mıydı ki ya? Malibu'dan on bin. Başka birisi nereye almıştık? Başka da para gelen yer yok değil mi bizde? Ha şey, yeni aldığımız o film stüdyosundan da para alabilirdik. Neyse orayı da alırız bir ara. Havalimanının yanında. Onu hatırlayamadım garaj görevlerini. İyi alalım, hepsini yapalım. Hava, havalimanına doğru gideriz. Sen beni götürürsün oraya kanki. Şimdi buradan bir Malibu'ya gidelim. Pardon hocam, yanlışlıkla oldu. otuz dört oldu. Paramız hala yetmiyor. O yüzden ne yapabiliriz? Film stüdyosu ne kadar veriyordu ki? Film stüdyosuna bir gidelim. Bu kadar yaptık ettik. Film stüdyosu buralardan gidiliyor muydu? O da, o da on bin verse kırk dört yapar. Malikaneden, ha, malikanede de paramız var değil mi? Evet, burada da paramız olması lazım. Biz buranın parasını hiç almadık. Nerede buranın hasılatı? İçeride miydi? Sokak kıyafeti giyek de şu serseriden bir uzaklaşalım. Buranın parası neredeydi ya? Şu içeride mi? Aa, burada görev mi açıldı? Final görevi mi bu? Galiba açılmış. O zaman girmeyelim oraya. Orası final görevi mi açılmış bu arada? Açıldı herhalde bizim birçok görevi yapınca. Ama buranın parasını bulamadım ben. Neyse. Vallahi parası yok ama final görevi var oranın. Neyse oraya girmeyelim çünkü onu yaparsak oyun bitecek. Oyunu bitirmeyelim. Senin dediğin garaja bir gidelim kanki. Ya da şu yol üstünden bir film stüdyosunu bulursak oradan da alacağımızı alırız. Bakalım şuradan yeni aldıydık ama para birikmiş midir ki? Çok sanmıyorum da ne kadar olmuş ona. Gene üç yüz T L birikmiş. Bu şeydeydi. Şu köprünün şu tarafında mıydı? Şu köprüye bir gideyim. Bu köprü o köprü değil. Şu ilerideki köprü mü acaba? Yok, orada parayı önce bir toplayalım da kanki. altmış bin elli bin ise paramız yetmez zaten. Boşu boşuna gitmiş oluruz. Önce bir ganimetleri toplayalım. Ben yanlış mı gidiyorum? Yok, doğru gidiyorum. Bakalım burası ne kadar verecek. Daha birikmemiş burada peki. Neyse kaydedelim. Kaydettikten sonra belki bir daha birikir mi? Şimdi burayı da tamamladık. otuz yedi bin yaptı. Gene senin dediğin yerde para yetmeyecek gibi ya. Dediğin yere bir gideyim, en azından bir yerini göreyim. Havalimanının orası demiştin. Kendi saksıyası hala görünüyor. <laughs> Direkt film stüdyosunun oradan yapılmış ışıkları. Havalimanı neredeydi havalimanı ya? Dur bakalım, burada airport diyor. Şuradan düz devam et diyor. İyi bakalım. O zaman buradan takip edelim. Airport düz dediğine göre şu yol zaten başka bir yere gitmiyor. Şu ileride görünüyor kanki airport. Çünkü öyle yazdı. Bak şundan gene bir bakalım nereye git diyor. Düz gidersen diyor Viceport, Little Havana. Escobar Airport. Tamam, düz devam edeceksin diyor.
Üzerimize araba patladı. Escobar Airport daha düz devam et diyor. Gelmişken şuradan paralar alalım. Burada zaten Airport yazıyor ya, o güzel oluyormuş aslında. Şu Escobar Airport sağda diyor. Bu sefer sağa gireceğiz. Girelim. Evet, Airport burası. Long Parking, Terminal A, Terminal B. <laughs> Evet, buradan nereye gideceğiz şimdi kanki? Garaj görevi dediğin. Burada mı garaj var ki? Burası garaj olmaz. Kanki bir de yayın geriden geldiği için ben senin dediğini nasıl yakalayabilirim? Burada nerede garaj var ya? Ben hiç garaj maraj hatırlamıyorum burada. Şu an buradan beni şu şekilde duruyorum. Buradan beni nereye götürmen gerekiyor kanki? Sevdiğimiz müzik de çaldı. Buradan düz nasıl gideyim kanki? Şu yol düz git dediğin şurası mı oluyor? Şurası oluyor sanırsam düz git dediğin. Doğru mu gidiyorum? Düz git, ondan sonra sol. İleriden sol, hadi bakalım. Şurası mıydı ki dediğin? Herhalde şurasıydı. Burası mantıklı, elli binmiş evet. Tamam. Şimdi bunun yerini öğrendik diyelim. Ama burayı nasıl alacağız? Para nasıl kasacağız? Dur bakalım, buraya ben nasıl bulabilirim şimdi bir dahakine. Hiç böyle tanıdık bilindik bir yer de yok ki buralarda. Şu yola bir çıkayım bakalım, buradan tanıdık bir şey çıkar mı? Ama burasını da alalım. Madem burada da bir seslendirme varsa onu da dinlemiş oluruz hem. Ya bizim şu çeriye yakınmış bak. Şu çerinin oradan içeri doğru yeşilliğe doğru kaptırırsak oradaymış. En kolay Malibu'dan alırız, evet doğru, oradan iyi para gelir ama biraz birikmesi için de zaman geçmesi gerekiyor. Hepsini aldık. Baksana çok birikmemiş. Bir daha Malibu'ya gidelim. Taksi durağına da gidelim. Buraya gelmişken taksi durağındakini de alalım. Hatta taksi durağından taksi alalım. Malibu'ya öyle gidelim. Baktık Malibu'da da yetmezse taksiye çıkarız. Şuradaydı evet. Şuradan bir parayı da alalım. Bakalım ne kadar olacak. O garajı ben niye hatırlayamadım acaba? Garajı ben önceki oyunlarımda hiç oynamadım galiba. İnşallah onun görevleri çok zor değildir. Şuradan bir alalım. Şu taksi alınca da oyun oyundan atıyor bir de. O da sıkıntı. Bir kaydedelim, o kadar para topladık. kırk bin oldu. Bir de Malibu'dan on bin gelse bitiyor bu iş. Sadece istediği araçları mı getireceğim? Güzelmiş. En azından duvarda yazacak. Hmm. Bir bakalım yani o görevi hiç oynamamış olabilirim belki ömrümde. Hatırlayamadım. O yüzden merak ettim. Taksi mi? Şu taksi ise taksiyi alacağım. Kaybolacak. Evet. Dönünce böyle kayboluyor bazen. Ona, ona da sinir oluyorum ya. Şuradaki şeyde bizim para yok değil mi ya? Bu yoktu orada ama. Oradan para gelmiyor değil mi? Bu silahçı vardı ya. Asker, askerin olduğu yerden. Oradan para gelmiyor galiba. Oraya gitmeye gerek yok o yüzden. Biz gene Malibu yolları göründü bize. Şu içeri yola bir çıkalım. Malibu'ya gidelim. İnşallah Malibu'da elli bin birikmiştir. Şey on bin. Şeye girmeyeceğim ya. Evet, bu malikaneye girmeyeceğim. Çünkü malikaneye girersem final görevine girer. Oyunu bitirir. Bizim daha basımhaneyi de almamız lazım. Hepsini yapacağım. Bütün görevleri fullleyeceğim bu oyunda. Bak hiç hilesiz nasıl fullledik ama. Hiç aspirine bile yazmadım. on bin mi görüyorum? Yok, beş bin dokuz yüz varmış. Finale çok yaklaştık diye düşünüyorum. Bayağı bir final görevlerine yakın olduğumuz için yakın zamanda oyun bitebilir gibi görünüyor. Bizim en büyük sıkıntımız şu an paralar. Basmane var daha. Basmaneyi de alacağız. Araba akıyor resmen. Başka bizim satın aldığımız bir yer yoktu galiba. Evet yoktu. Hmm, o zaman paramız gene elli bin olmayacak gibi. Bu ne böyle yeşil bir şey olmuş? Bak mı var? Bak var. <laughs> Nasıl bir bakmış o, ilk defa böyle bir şey gördüm. Adama çarpmış. Ben de ona çarptım. Vurma abi. Go to hell.
Ablacığım ne yapıyorsun? Kendini atlıyorsun ya. Kaç istiyordu orası? yetmiş bin istiyor. O burayı alamıyoruz ki daha. O zaman biraz taksiye çıkalım biz ya. Şurada hemen bir müşteri var. Adam polis istasyonuna, şeye, karakoluna geliyor. yüz sekiz T L bıraktı, güzel para. Adamı da indirdik. Taksi. <laughs> Bu nereye istiyormuş? Bu da polis karakoluna diyor. Sen ileri gideceksen götüreyim seni. Beni geriye götürme de. Yine karakola istedi. Keşke almasaydım. Neyse. Aldık artık. Bunu da bırakalım da bazen peş peşe yaptığımız zaman bir anda beş yüz lira falan atıyorlar. Bir görev değil de bir görev yeri açıldığında üç tane görev veriyor kanki genelde, ya da iki tane görev veriyor. O iki görev yaptıktan sonra final görevi açılacak. Yani final görevi henüz açılmadı. Asıl görev zaten final görevini açmak. İşte bu oyunun değişik yanı, final görevini yapabilmen için yan görevleri de yapman gerekiyor. O yan görevleri de işte haritada bulması biraz zor. Önceden bilmiyorum daha mı kolaydı? Çocukken nasıl yapıyorduk hatırlamıyorum ama şimdi bu eski versiyon olduğu için oyunun bir de konum atma falan yok. Yani o yüzden kendimiz bulmaya çalışıyoruz. Ee, unuttum hep yerlerini. Normalde biliyorduk bir aralar. Sadece o şeyi hatırlayamadım ben. Bir yere bir gideyim, belki o şehirde olduğu için görev. O şehirdeki yerlerden birine götürdürürse kendini bir müşteri, oradan aklıma gelir. Orayı hemen alabiliriz. Orası elli bin falandı. elli sekiz bin paramız var. Biraz daha şehir içlerinden adam alayım da diğer şehre götürmesinler beni. Onlardan müşteri bulursam alacağım. Şunu alayım. Okyanus sahilindeki marinaya çek kardeş. Okyanus sahil. Bunlar sahile bazen direkt giriyorlar. Yani direkt müşteri sahile çekmemi istiyor arabayı. Ben bu taksicilikle para biriktiriyordum yani. En güzel para biriktirme yöntemi. Bir de taksi sürmesi zevkli oluyor oyunda. Keyifli yani. Şura mıydı ki ya o satın alma yeri? Burası olabilir işte bak. Oto tamir yeri. Şunu bir bırakayım. Burası mıydı satın alma yeri? Şimdi buralarda nerede olabilir? Bunun gibi bir şeydi işte. Böyle bir yeri satın alıyorduk. Gel. Okyanus sahilindeki kumsala gidelim. Şoför hanım teyze dedi. <laughs> Dalga geçiyorlar bile. Baksana sahilin ortasına park şey yapmamı istiyor, bırakmamı istiyor. Son anda getirdim vallahi. Zaman niye böyle bitti? E bırakmadım ben o müşteriyi, bıraktım. Neyse. İşte böyle kumsala getirtince de çıkamıyoruz buradan. Taksicilik görevi bitti. elli sekiz T L ile. <laughs> İkinci haritada mı? Diğer haritada mıydı o? Burada değil miydi kanki? İlk haritadaydı diye hatırlıyorum ben sanki. Eğer diğer haritadaysa diğerine gidelim. elli bin falan istiyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam, ya da altmış bin. elli altmış bir şey değil, hatta şuradan Malibu'dan ben hasılatı toplayayım. Sana ya Malibu çok deli para kazandırıyor. Malibu bizi zengin ediyor. Diğer haritada diyorsan diğerine gideyim direkt. Gidelim o zaman, diğerine gidelim. Diğer şehre bir gideyim ben. Ama sanki ben bu şehirdeydi diye hatırlıyorum. Diğerinde mi? Tamam o zaman diğerine gidelim. Şu taksi de çok kötü hırpalandı. Kanki bu ikinci haritaya geldim ben ama buradan yerini hatırlıyor musun? Buralar kenar mahalle gibi yerler. Buralarda değildir büyük ihtimalle. O zaman buradaysa da şu sol tarafta olabilir bence. Buralar biraz daha lüks yerleri gibiydi bu oyun. Vallahi tam hatırlamıyorum. <laughs> Havaalanı tarafına yakında. Havaalanı. Dur havaalanına götürürüm ben seni. Şuradan bak şunu bulduydum. Bak şurada airport falan yazıyor bak. Gördün mü? Escobar Airport, Little Havana, Viceport. Havalimanı bu tarafta, oraya doğru gidelim. Böyle yapsalar güzelmiş. Böyle yapsalar gene sarardı beni. Öncesinde şey yakın zamanda fark ettim onu da. Öncesinde bilseydim. Aslında görevleri böyle tabelalara koyacaklar. Tamam bir bakalım şu an gene dediğim gibi şu tabeladan yine bakalım. Burada Escobar Airport yazacak.
Düz devam diyor. Keşke işte G T A beşi falan da böyle yapsa. Böyle ara ara tabelalarda görünse çok güzel olurmuş. İşte G T A altıda pardon. Olurmuş yani. Buraya geldim kanki, fazla mı gittim? Birlikte girebiliyoruz mu Bannerlord'a? O zaman çok daha güzel olur. Vallahi o zaman sarar işte bak. Ben onun birlikte girildiğini bilmiyordum. Herkes kendi başına krallık kuruyor sanıyordum. Şimdi kanki buralara geldim ben ama burada bir galeri hatırlamıyorum. Aa, Enverci geldi kanki bak. Enverci biliyor ya. Bir yerini bulur. Burası mıydı? Yok, burasının değildi. Burayı almaya gerek yok galiba. Var mı ki? Bir bakayım ne kadarmış burası. on bin T L. Çok ucuzmuş. Boatyard. on bin ucuz. Yok, bunu almayacağım. Bu değil de bir fiyatına bakayım dedim. Ama uygunmuş. Enverci kanki bizim bu aradığımız şey neredeydi ya? Arabaları çaldığımız. Sen demiştin ya o final görevinden önce onu al diye. Onun yerini bulamadık biz. Meşhur hava. Şurası mıydı ki? Bu muydu? Evet galiba buraydı. Aynen hatırladım, buraydı. elliymiş, yetiyormuş. Burayı dedim, alıyorum, yanlış değildir. Zaten bu kadar pahalı başka bir yer olmaz. Vallahi kanki bu oyun dediğim gibi benim çocukluk oyunum aslında. Tahammül edilecek bir oyun da alıyorum gitti. Hadi bakalım, gitti elli binimiz.
Ben Orhan Gazi ve siz de Ömer Bey olmalısınız. Bir tur atmak ister misiniz?
Evet, çok isterim.
Burayı size sattığım için pek de mutlu değilim. İşte tam da burada işlerimi profesyonel şekilde yönetecektim. Ama şimdi taşınma zamanı falan geldi.
Şehri mi terk ediyorsunuz? Bu kadar acele etmenizin kötü bir amacı yoktur umarım.
Hayır, sadece emekliye ayrılıyorum ve gelecek için hazırlanıyorum. Ticaret şu an için kuvvetli değil. Elemanların biraz daha geliştirmek için her şeyi yapıyorlar. Servet için jenerasyon projesi diyebilirsin. Durum şu ki ben bu dükkanı ticaretin daha iyi olması için satıyorum. Siktir! Eğer isteseydim buralara hiç uğraşmadan ateşe verirdim. Burası geliştirme bölümü.
Oo, bundan hiç şüphem yok. Burası kusursuz görünüyor.
Aynen öyle bebeğim. Anlaşmayı ne zaman yapıyoruz?
Ne? Orhan Gazi'ymiş adamın adı. Araba showroom'unu satın alındı. Araba showroom'u elli bin T L. Güzel para. Şimdi bu neymiş lan, bir sürü mafya gibiler. Adamların tiplere bak. Bir ileri geri yapalım, görev açılalım. Açılsın. Görev veriyor değil mi? Veriyordur. Şöyle biraz uzaklaşıp dönelim. Ama görev yeri niye açılmadı? İçeride mi ki? Galerinin içinden mi alıyoruz acaba? Burada kaydetme yeri var. Yukarı kata mı çıkıyoruz? Ha, burada Türk bayrağı var. Burası değil. Ya da arabaya binince mi oluyordu ki? Ben niye bunu hiç hatırlamıyorum? Ben bu görevleri belki normal oyunda da hiç yapmamış olabilirim bu arada. Şurayı satın aldık madem, bir kaydedelim. Şimdi araç getir götür yapacağız ama görevi niye alamadım ben? Garajlara in, ha, aşağıya mı iniyoruz? Şuraya iniyoruz galiba. Hmm, şuradan alıyoruz. Bu ne? Yarış bir hız tuzağı. Yol uzunluğu bin yedi yüz kırk sekiz kilometre. Giriş ücreti yüz T L. Buradan mı? Ha, bunların hepsini yapacağız değil mi bana? üç tane mi dört tane mi? beş tane gördüm. beş tane var galiba. Yok, altı tane varmış. Birden başlayalım. Enter'a bastım. Aldı mı? Almadı. F'ye bastım. Gene almadı. Boşluğa bastım. Bunu nasıl alıyoruz? Bu görevler zorunlu. Ama nasıl satın alacağım ki? Bunda altı tane yarış var. altı tane araç getireceğiz buraya. Ama görevi niye vermiyor? Hangi tuştan alıyoruz? Shift'ten değil. Shift'lenmiş. Hızlı bir araç bul ve başlangıç noktasına git derim. Şu aracı hızlı saymaz gibi. Şu içerideki aracı hızlı sayıyor mu? Onun, onu da nasıl dışarı çıkaracaksak çıkaramayız galiba.
Çıkarıyormuşuz. Ama bu hızlı araç gibi değil. Neyse patron aracıymış, alalım bundan gidelim. Bu değil mi? Yok, bu araç hızlı değil biliyorum da. Çıkacak mı oradan onu merak ettiydim. Orada buluruz herhalde bir tane. Bunlar yapılıyordu evet. Yok mudur şöyle hızlı bir araç? Şu araç hızlı olur mu? Olmaz. Şurada bizi bekliyorlar yarış için. Yani şuraya bir girelim. Şu içeride bir şeyler buluruz gibi. Şu araç hızlıdır herhalde. Üstü açık görünüyor. Burada ne işi varsa artık adamın. Şu bağırmalarına hastayım ya. Bu araç iyi. Bence basıyor. Dördüncü müyüz? Yapma bunu. Herhalde sonuncu olacağız. Neyse ben burada çok dolanmıştım bir şeyi. Buradan çıkışı ararken. Buraları biraz biliyorum. Ama zevkli bu yarışlar. Biri çarptı. Onlar birbirine çarpıyor. Aman aman. Tam da düşüyordum. Bu yarışta para kazanmak şimdi iyi. Güzel para kazanalım, zaten paramızı bitirdik. Daha diğer görevi alacağız. Oy, adam ne çarptı be. Biz kazandık. İlk görev bu muydu şimdi? Gene buradan çıkmak bir azap olacak bizim için. Şuradan çıkacaktık. Bunu tamamladım. Bu güzel araçmış. Bundan birçok yarışa girebilirim. Yanlış mı yapıyorum? Garajların önünde. Bir bakalım o zaman tekrar garajların oraya gidelim. Bunlar yarışlar para kazanmak için miydi sadece ki? Boş boşuna mı yaptım? Tamam, asıl görevi yapayım. Ben zaten asıl görev zannettim bunu. Ben bunu hiç yapmadım dediğim gibi. Bir daha ineyim bakalım aşağıya. Evet, şu aracı getir falan filan öyle demiştiniz aynen. Ben gittim şu tarafa doğru gittim. Oraya, oraya doğru gitmeyeyim o zaman. Şuraya gitsek boş görünüyor. Şuradan mı bir yerde mi? Bu da yukarı çıkıyor. Başka yer yok ki sanki burada ama. Burada araç isimleri yazıyor diyorsunuz. Burası Vice Street Race. Burası e, yarış yeri. Şurası. Şunları mı getireceğiz? Peki bunu nasıl aklımızda tutarız ki? Ben nereden aklımda tutacağım bunu? Bunlar galiba. Wanted diyor. Evet, aranıyor diyor bunlar. O zaman Landstalker. Peki bunu nasıl ben bulabilirim ki? Biliyor musunuz araçları? Rancer, Ballista Compact, Stallion. Hiç böyle aklıma gelen bir şey yok. Ezan okunuyor. <laughs> Evet, ezan da okunuyor oyunda. Bu araçları istiyor aynen. Evet, bunları görevler. Kanki vallahi bu oyunu sen sevmedin ama bu oyunu ben şimdi başladım ya, ilk defa bitirmeye yakın olduğum bir oyun. O yüzden bunu bitirene kadar devam ederim. Ama bu araç bu ne? Mesela bu araca bir bindikten sonra yazacak mı? Sünger sanki bunu istiyordu ya. Dur bakalım. Bu var mıydı listede? Stallion. Stallion'muş bu. Bu bak sağda altta yazdı. Stinger yazdı. Bu modelle ilgilenmiyoruz dedi. Bu değilmiş. O zaman şöyle yapacağız. İsimlerini aklımızda tutmaya çalışacağız. Sırayla gidelim o zaman. Google'dan resimlerine mi bakalım diyorsun? Dur bakalım. Landstalker. Landstalker.
Nasıl bir şey olabilir? Arabalara binip binip çıkalım. Şimdi lüks yerdeyse o zaman biz şeye gidelim. Ne tarafa gidelim? Geldiğimiz taraf burası mıydı? Bu araç biraz lükse benziyor. Bu bizim araç mı ki? Bakalım, yok, bu bizim aracın üstü kapalı hali gibi. Chevrolet Corretto. Chevrolet ister herhalde bunlar. Bakalım Chevrolet var mıydı listede? Bakalım. Yok. Google'dan resimlerine bakmak en mantıklısı diyorsun. Bu modelle ilgilen. Zaten buraya gelip bu modelle ilgilenmediğinde şey yapıyormuş. Şu olur mu ki? <laughs> Ben her gördüğüme şimdi bu olur mu bu olur mu diyeceğim. Nasıl bir cenderenin içine girdik. Bunu istemez herhalde ya. Bilmiyorum da Jeep, arazi Jeep'i gibi bir şey bu. Volkswagen Buggy. Yoktu bu galiba. Bu bizim az önceki araç. Bunu istemez. Lüks araçları nereden bulabiliriz? O da önemli. Chevrolet değil normalde bu aracın ismi. Evet, bu biraz modlamışlar. Araçları da modlamışlar. Polis arabasını ister mi ki? <laughs> Şimdi bizim zengin mahallelere gitmemiz lazım. Buralarda bulamayız. Burası zengin mahallesi mi? Şuradan gelmiştik değil mi? Şu ilerisi belki olabilir. Şu ya da Malibu'nun o taraflara mı gitsem ki? Malibu'da. Malibu'ya gelen zengindir. Mantığıyla. Zengin bölgelere bir gidip bir bakayım. Şuradan uçalım. Ya bence böyle şe- şekilli fiyakalı arabaları isteyecek o. Satın alsak arabaları oluyor mu onu bilmiyorum. Enverci olur mu kanki? Lüks araçları istemiyorum. Lüks araçlar istemiyor mu? Dur o zaman bakmak lazım ya. O zaman bir Google amcaya soralım. Ee, ne yazalım? Garaj görevi mi diyelim? Vice City garaj görevi. Yok, bu normal bütün araçların hepsinin listesini koymuş adam. Görev olarak koymamışlar da bütün araçları koymuş ama adamlar. Evet, bu modlu olduğu için araçları da bul- bulamayız ki, doğru. O, o zaman doğru diyorsunuz. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, o şeyin resmini çekeceğiz. Arabalara inip inip ineceğiz. Lüks değilse bir de araçlar, o zaman bulması bayağı zor olur. Ama yani lüks tarzı araçlar da şu taraflarda bulunur bence. Mesela şunu isteye, istiyor olabilir mi? Bu yanarlı dönerli bir araç çünkü. Bunu yapmasak direkt final görevini açam ama açamayız, paramız yok. Su yok, bunu da istemez. Bu da değildi. Bizim yine de o liste için şey yapmamız lazım. Listeyi ezberimizde tutamadığımız için fotoğrafını çekeyim ben onun, gideyim de. Save yükle. Şeyden galeri aldıktan sonra orada save yapmış mıydım ben? Dur bir save yapmış mıydı? Oraya geleyim. Alev aracını isteyecek mi? Keşke onunla gitseydim. Şuna bir bakalım. Şu da çok lüks değil. Şunlar olabilir mi? Belki modlu araçlarsa şunlar olabilir o zaman. Madem modladılar. Boşu boşuna modlamamışlardı. Bence bunu isteyecek. Toyota Corolla. <laughs> Toyota Corolla istemez. Şunu ister mi? Bu da mı Corolla? Aynısı mı bu? Yok, biraz farklı gibi. Polis peşime düşer de kesin. B M W M sekiz. Yok, YouTube'dan bak, çoğu değiş. Bu arabalar değiştiyse YouTube'dan da bulamayız ki. Yani bu kötü oldu. Şu B M W gibi, şu olur gibi. Polis yakalamasın da. B M W M sekiz. Şuraya bir gidelim, bir bakalım. Şu aradan girsek olur mu olur? Şuraya nasıl çıkacağız? Bu görev sıkıntıymış hakikaten. Araba sürüp sürüp duracağız. Orada ne varmış? Şey varmış orada. Silah varmış. Geç. Oyun böyle olursa sileriz, direkt biter gibi. <laughs> Başka türlü bitmez bu oyun böyle. Şu neymiş mesela? Şu tarz ister mi ki? Renault Toros S U V.
Bu da değildi. Şu alevli araçlardan biri olur demiştin. Şunu bir götüreceğim ya. İlk şunu götüreceğim. Bundan inmeyeceğim şu aracı alıp. Bu görev beni yorar evet. Bu çünkü benim daha önceden hiç yapmadığım bir görevdi. Abi çok kötü yapmışlar ama bunun haritasını falan nereye gittiğimi ben anlamıyorum ki bu oyunda. Yani karman çorman yapmışlar. Havalimanı yoluna gidiyorduk. Şuraya gidiyoruz o zaman. Bu oyun çok eski kalıyor ya. Yeni nesil oyunlara göre gerçekten çok eski kalıyor. Şu yoldan gidelim de gene kaybetmeyelim. San Andreas bundan bir tık daha basit. Ama bu, bu biraz zor. Bu modelle ilgilenmiyoruz dedi. Dur şunun fotoğrafını çekeceğiz ama fotoğrafını çekersem ben yorumlara şeyden nasıl bakabilirim? Bir bir bunun yanında şaheser kalıyor, doğrudur. Şimdi bunun fotoğrafını çekemem çünkü yorumları ben şeyden okuyorum, bilgisayar telefondan okuyorum. O zaman screen press alalım. Tamam, aldım bakalım ekran görüntüsü. O zaman araçlara binip binip inip binip bulmaya çalışacağız. Kötü olmuş ama bu ya. Bu görevi çok kötü yapmışlar. Bakalım bu var mı listemizde? Sentinel X S yok gibi. Bakıyorum Balista, Landstar yok. Stallion, Ranger. Ranger dediğine göre bu yarış arabası gibi bir şey istiyor bence. Ya da şu şeyde bir tane araç vardı ya. Acaba olur mu ki? Diaz'ın evindeki araç. Olur mu ki? Ha, şu olabilir mi? Bence şu olur ya. Phoenix, Phoenix, Phoenix var mıydı? Yoktu galiba ama. Bakayım. Yok. Abi bu direkt yakında vermez zaten. doksan tane araçsa ben bu görevi yapmam kanki, o kadar değildir ya. Sadece o listedir herhalde. O zaman bu görevi yapmayalım ya. Bu görevi yapacağımıza eski şeyden kaydedelim. Muhabbetini duyduk en azından. Eğer doksan tane araçsa doksan tanesini bulamayız. İmkanı yok. Bir tanesini bulamıyoruz daha. O yüzden şey yapalım biz bunu. Hmm, önceki save'den mi alayım? Direkt şeyi alalım. Basımhaneyi alalım. <laughs> Bence oyunu silelim. Mantıklı. O da diğer bir seçenek. Ama final görevine az kaldı ya. Bunu almaz, almayıp öbürünü yapsaydık da olurdu. Bu görev şart değildi ama muhabbetini duymak istiyordum. O güzel oldu. Bu ne? Polopo. Bu da yok. Çok büyük sıkıntılı yapmışlar bunu ama ya. Ha, şurayı satın alacaktık işte. Şurayı satın alsak da olurdu. Şu araca da bir bakalım. K G G olmaz kanki. Zaten normalde bu görevi ben dediğim gibi yapmadan bitirmiştim bu oyunu. Yok, bu da değil. Bu araçtan da az önce inip binmiştik. Güney üstü açık. Hiç polis de bir şey demiyor. Aha, Stallion bu vardı galiba. Dur bakayım. Aynen bu vardı. Bak bir tanesini buldum. Bir tanesi buymuş. Bunu götürelim. Araba güzelmiş ama. Bir tanesini bulduk bakalım koyunca ne oluyormuş. Listede Idaho bakayım var mıydı? Evet, Idaho vardı. Idaho bu az önceki indiğim Idaho muydu ki? <laughs> Bu var ama bunu, bunu bulduk. Bunu götüreyim. Çok kayıyor. Bu da zorunlu görev değil kanki ya. Emin misin? Çünkü ben bunu yapmadan bir oyunu bitirdiğim adım gibi eminim. Definitive Edition'da mesela bu zorunlu değildi. Ama diğer versiyonlarında belki zorunlu olabilir. Çok kayıyor ya araç. Birinciyi bulduk. Sadece o liste ise gene iyi ama doksan tane araçsa çok fazla. Şöyle getirdim. Bak bunu açtı kapıyı. Bakalım oradan çizecek mi? Vallahi kanki bir tanesini çizdik. Güzel. Devam edelim. Ya da şöyle yarışlara falan katılıp yarışlardaki arabaları alsak olur. Şu olabilir mi ya şu araç bir tanesi? Buradaki araç neymiş? Sentinel. Var mıydı Sentinel? Yok. Bu değil. Bu zorunlu değildi kanki ya. Bunun zorunlu olmadığını biliyorum. Beşin altı tüm görevleri bitirince son görev açılıyor. Evet. Yani e, basımhaneye alırsak işte Malibu'yu aldık. E, taksi durağını aldık. Bu, bu da güzel bir araca benziyor. Porsche dokuz yüz on bir. Porsche yoktu. O zaman bu yakınlarda vermez ya aman kolay kolay.
Uzaklarda, biraz uzaklarda aramak lazım. Şuralarda kötü yerler, oralarda da bulunmaz. Biz yine şeye gidelim. Böyle içlere girelim. Mesela şunun şuralarda ve buralarda çıkıyor. Şu olabilir mi? Şu araç da biraz değişik bir şeye benziyor. Bence bu olabilir gibi ya. Hermes. Hermes var mıydı bakalım? Yok kanki. Hermes yok. Bu en iyi para kazanma taktiği mi diyorsun? E tabi bu araçları bir de çalıyorsak. Diğer şeye mi gitsem? Diğer şehre mi gitsem ki ya? Sen nesin? Bu modlu araçlar değildir bence o zaman ya. Çünkü bunlar aynen Toyota Moyota yazıyorlar bunlara. O zaman modsuz araçlara bizim bakmamız daha mantıklı. Ben diğer şehre gideceğim ya. Diğer şehirde belki daha rahat buluruz. Uyuşturucu görevi almalı bir aldın. Uyuşturucu dediğin şey mi? Dondurmacı mı? Botu da sotun. Yani para birikirse botu da alırız olmadı dediğin gibi. Şu taksi değildir herhalde ama yine de bir şansımızı deneyelim. Hiç belli olmaz ne isteyeceği. Bunu direkt takside yazar zaten herhalde. Akasya taksi. <laughs> Evet, modlu şeylere bakmayalım. Hiç gerek yok. Bu bana düşman mı oldu? Bu bana düşman oldu gibi. Volkswagen Buggy. Bu da yoktu değil mi? Sentinel. Dur bir Sentinel var mıydı ya? Stallion varmış. Yok, Sentinel yokmuş. Abla bizi indirdi zaten. Abla dövüşmeyelim istersen. Ya şu ne? Şu olabilir mi? Toyota Corolla ya da B M W mi diyecek buna da bakalım. Artık arabaları öğreneceğiz. B M W. Tamam. Bu tipleri de artık öğrendim. Buna bir daha bakmayacağım. Malibu'nun oraya gidelim ya. Malibu'nun orada bir sürü araç olması lazım. Sen de eski tiplerden bir şey görünüyorsun. Porsche. Evet, bu bizim meşhur Porsche. Adamın hem arabasını aldık hem de ezdik ya. Ama şu olabilir bak. Bu modsuz araçlardan da. Polisin yanında alıyoruz ama. Bizim ilk götürdüğümüz araç bu muydu yoksa? Yok. Phoenix de yokmuş. Hmm, üç dört tane şey sayfası mı var? Şuradan biz paramızı alalım. Bu görev zor yani. Bu bizi çok yorar. Otoban faresi gibi bir şey olduk. Bu olur herhalde belki. Skoda. Skoda yoktu. Şu düldül olur mu? Renault Toros mu diyor? <laughs> Toros. Harbiden bu Toros. Geçilmiş sevi, geçilmiş sevim değil de bir önceki sevi, bu görevi almadığım seviye yapabiliriz gibi. O zaman paramız gelir. Ee, yetmiş bin T L gerekiyor bize. yetmiş bine şey alır, alırsak olur. O zaman da o görevi tamamlarız. Basımhane. Basımhaneden sonra olur. Onu, onu yaptım. Film görevlerini yaptım kanki. Film görevlerini tamamladım. Sinema. Bot. Botu alırsak. Allah. Yakalandık. Enselendik. Polis nereden geldi öyle? Neyse belki buralarda daha yakın araçlar buluruz. Bunu aldık mı? Bunu aldık büyük ihtimalle de. Aa, Esperanto. Bu da varmış. Biz bunu götürmüş müydük Esperanto'yu? Bu varmış kanki bu arada. Bunu götürelim. Bu oyunda çok vaktin olacak. Oturacağım böyle. Hepsini yapacağım. Git gel git gel. Demek Witcher bir bundan daha iyi diyorsun ha kanki. Hemen hemen aynı dönemin oyunları olabilirler. Tabi belki buradan biz gide gele gide gele para biriktirebilirsek, şeyleri alırsak olmadı direkt diğer görevi de alabiliriz. İyi para birikiyor çünkü burada. Her gittiğimizde Malibu'dan falan paralar alsak. Pardon, niye indiysem. Hmm, şuraya koyduk değil mi? Buraya bir daha koyamıyoruz. Ee, ne oldu bu gitti mi buradaki koydum? Yo, orası kırmızı yanıyor, tamam. Fark etmiyor değil mi yerlerim? Birine bırakıyorum. İki mi oldu şimdi?
Yok, aynısını bir daha mı getirdim ki ben? Witcher ezer diyorsun. Yani bu, bu oyun doğrudur. Çok aslında zevkli bir oyun olmuyor diğer oyunlara bakarak ama bu oyunun da işte hikayesi biraz e, seslendirmesi şimdi Türkçe dublajlı falan diye uğraşıldı diye ben biraz da buna seri başlatmıştım. Bir de izlendi, iyi izlendi. Kanalı biraz büyütür diye düşündüm. Kanalı büyütüp zaten Witcher'e geçmeyi planlıyordum. Ee, biraz da büyüttü açıkçası. Şu neymiş ya? Şu araç değişikmiş. Bunun ne olduğuna bir bakayım da gene. Yok kanki, bu görev böyle bitmez ya. Eğer şart değilse bunu yapmayalım bence. Şunu bir şuraya yeni bir save kaydedeyim de gene ne olur ne olmaz. Sonra eski save'i açalım. Bunu en alta falan bir kaydedeyim. Olmadı gene gelmemiz gerekirse geliriz. Zaten boş slotmuş şu.